Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung Galaxy C5 Pro format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca açıklama kısmını okuyun arkadaşlar. Açıklama kısmını okumadan format atmayın. Telefonumuza format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşu, home tuşu, bu iki tuşa basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. C5 Pro yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip diğer iki tuşa basılı tutmaya devam ediyoruz. Bu robot işareti geldiğinde ellerimizi tuşlardan bırakabiliriz arkadaşlar. Format menüsü geldi. Ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu yardımı ile Yes'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Samsung Galaxy C5 Pro format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.